Sevgili dostlarım, bugün gönlümüze Zümer Suresinin derin mesajını misafir edelim. Bu sure bize en başta şu gerçeği hatırlatır. Din yalnızca Allah'a aittir. İbadetimizi, sevgimizi, teslimiyetimizi yalnızca O'na yöneltmemiz gerekir. Çünkü huzur başka kapılarda değil, yalnızca O'nun kapısında bulunur. Rabbimiz, surede kudretinin delillerini gözlerimizin önüne serer. Gökleri ve yeri hikmetle yaratan O'dur. Geceyi gündüze, gündüzü geceye sarar. Gökyüzünden yağmur indirir, toprağı bereketlendirir, sayısız nimetleri bizim için yaratır. Her şey bize tek bir mesaj fısıldar. Beni tanı, bana yönel, benden başkasına boyun eğme. Zümer Suresi, kıyamet gününü de çok canlı tasvir eder. O gün kitaplar açılacak, ameller ortaya dökülecek. İman edenler için büyük bir müjde var. Rableri onları hoş geldiniz diyerek karşılayacak, cennetin kapıları onlara açılacak. Onlar orada ebedi bir huzura kavuşacak. Fakat inkar edenler, keşke dinleseydik, akletseydik diyecekler. Ama o gün geri dönüş olmayacak. Ve işte suredeki en teselli veren ayet, de ki, ey kendi nefislerine zulmeden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü O, çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Bu ayet, ne kadar hata yaparsak yapalım, Rabbimizin kapısının bize her zaman açık olduğunu hatırlatır. Yeter ki samimiyetle dönelim, içtenlikle af dileyelim. Zümer Suresi bize dünya hayatının geçici olduğunu öğretir. Burası bir imtihan yurdudur, asıl hayat ise ahirette başlar. Burada ne ekersek, orada onu biçeceğiz. Rabbimiz bize iki yol gösterir. Nurun yolu ve karanlığın yolu. Seçim bize bırakılmıştır. Ama karşılığını adaletle verecek olan O'dur. Dostlarım, gelin bu sureyi bir davet olarak duyalım. Tövbe ile, iman ile, güzel amellerle hayatımıza yön verelim. Kalbimizi kibirden, kırgınlıktan ve şüpheden temizleyelim. Çünkü Rabbimizin rahmeti bizim günahlarımızdan katbekat büyüktür. Ve unutmayalım, Allah'a kul olmak özgürlüğün en yüce halidir. Ona bağlanan dünya esaretlerinden kurtulur. Zümer Suresi bize işte bu huzuru ve kurtuluşu müjdeliyor.